Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin hizmetkarlarından Bayram Yüksel Ağabey, ömür boyu süren iman hizmetini Sofya'daki bir trafik kazasında noktalayıp ahirete intikal ettiğinde yanında biri daha vardı. Ali Uçar. Her gün bir başka yere koşarak iman hizmetinde bulunan Ali Uçar, yıllar önce gördüğü bir rüyayı anlattığında bu hatırası arkadaşları tarafından teybe alınmıştı. Şimdi Ali Uçar ağabeyin rüyasını sizler için kendi dilinden aktarıyorum. Büyük bir ova ile bitişen bir dağın yamacında güneşin hararetinin azaldığı sıralarda kardeşlerle yere oturmuş ders yapıyorduk. Ben risaleleri yeni tanıyan genç bir kardeşin yanında oturuyordum. Birden ovada küçük küçük dairesel gölgeler gördüm. Yukarı baktım, gökten yüzlerce paraşütlü ve silahlı askerler iniyordu. Biz ovadan 75-100 metre kadar yüksekteki dağın yamacındaydık. Dağ ve ovanın bitiştiği yerde eski şehir harabeleri, asırlık ağaçlar ve bilhassa incir ağaçları bulunuyordu. İnen paraşütlü askerler derhal harabelere koşup mevzileniyordu. Hemen akabinde ufuktan toz bulutu gibi süvariler oraya doğru gelip diğerleriyle savaşa tutuştular. Bu arada kardeşlerle susup hayretler içerisinde hiç telaş göstermeden yalnızca onları seyrediyorduk. Fakat onlar bizim varlığımızdan haberdar değillerdi. Her neyse. Süvariler çok geçmeden diğerlerini harabede öldürüp geldikleri gibi gittiler. Ben yanımdaki kardeşe düşmanların her an gelip bizi de öldüreceklerini ve aşağıdaki silahlardan bazılarını kullanabildiğimi ona öğreteceğimi söyledim. Aşağıya indik. Ona bazukanın nasıl kullanıldığını gösterirken arkamdan bir el omzuma dokunarak "Ali Uçar sen misin?" dedi. Dönüp baktım ki kırmızı sakalları göğsüne inen deve yününden yapılmış ince bir cübbe içerisinde nurani ve mütebessim bir zat, "Benimle gel, seninle bir yere gideceğiz." Ben arkadaşım da gelebilir mi diye sordum. O arkadaşıma döndü, tebessüm ederek "Yok yok, o kalsın" dedi. Birkaç defa ısrar etmeme rağmen razı olmadı. Böylece yola koyulduk. Yolda yürürken o zat bana, "Bugünlerde hiç Risale okudunuz mu?" diye sordu. Evet dedim. Yine sordu. "Orada Davud'un kıssası var mı?" Ben evet. Siz yoksa Davud aleyhisselam mısınız dedim. Evet dedi.
Bir müddet beraber yürüdükten sonra bir hendek yanına geldik. Davud aleyhisselam bana Bismillahirrahmanirrahim diyerek karşıdaki kayaya atla dedi. Onun dediğini yaparak karşıya geçtik. Daha sonra ikinci bir uçurumun ucuna gelince Davud aleyhisselam bana yine Bismillahirrahmanirrahim de ve karşıya uç. Karşıda şöyle şöyle bir yere varacaksın diyerek bana karşı tarafta bir yer tarif etti. Sonra anladın mı dedi. Ben anladım deyince bana tarif et dedi. Tarif ettim. Uçuruma bakınca burada nasıl atlanır diye içimden korku ve hayretle düşündüm. Fakat Davud aleyhisselam insana bakışları ve tebessümü ile güven veriyordu. Hem o bir peygamberdi. Onun sözüne itimat edilir diye düşündüm. Ne var ki bir peygamberden önce davranıp karşıya geçmek edebe muhalif olur diye önce siz geçin dedim. Davud aleyhisselam önce sen geç, ben sonra geçeceğim dedi. Ben de besmeleyi çekip kendimi uçuruma doğru bıraktım. Ellerim önde, ayaklarım arkada. Düz bir vaziyette karşıya doğru uçmaya başladım. Rüyada uçmak öyle zevkli, öyle bir lezzetli ki anlatamam. Her neyse, karşı tarafa tarif edilen yere vardım. Orada ayakta birkaç kişi konuşuyordu. Davud aleyhisselam yanımıza geldi ve onları bana tanıttı. Bu Süleyman'dır dedi. Ben yani Süleyman aleyhisselam mı dedim. Evet dedi. Diğer birkaç peygamberi de bu şekilde bana tanıttı. Ben Davud aleyhisselama hasretle bizim peygamberimiz nerede diye sordum. Davud aleyhisselam elini kaldırarak bir tarafa doğru işaret etti. Büyük bir iştiyakla o yöne doğru koşmaya başladım. Tam tepeye ulaşıyorum, ayağım kayıyor, 30 metre aşağıya düşüp tekrar çıkmaya çabalıyorum. Nihayet yamacı aşarak koşmaya devam ettim. Bol ağaçlı bir ormana girdim. Gittikçe ağaçlar sıklaştı ve birden ağaçlar kesildi. Boyları göğsüme kadar gelen buğday başaklarıyla dolu bir düzlüğe çıktım. Ortada da bir patika yol vardı. Patika yola girer girmez Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i gördüm. Büyük bir heyecan içerisinde selam verdim. Gülümseyerek selamımı alan Peygamberimiz, "Geldin mi Ali?" dedi. "Geldim ya Resulallah" dedim. Onun gülümsemesi bana o kadar lezzet vermişti ki tarif edemem. Adeta o gülümseme içime, iliklerime, bütün hücrelerime kadar işlemişti. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam yüzü dolgun, yeni tıraş olmuş, heybetli, her tarafı nurani ve insana güven veren bir çehre içerisindeydi.
Ya Resulallah, bu sefer sizi çok iyi gördüm dedim. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı daha evvel mükerreren zayıf görmüştüm. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz pazularını şişirerek mütebessim bir şekilde evet çok iyiyim dedi. Ben buraya nasıl geldiğimi ve başımdan geçenleri anlattım. Savaştan bahsettim. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ciddileşmişti. Onların ikisi de kafirdir. Sizlere bir zarar veremezler dedi. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam ciddileşince heybetinden dolayı insan taş kesiliyordu. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam arkadaşlar deyince birden kendimi diğer peygamberlerin oluşturduğu bir halkanın içinde buldum. Demek ki Resulullah aleyhissalatü vesselam ile konuşurken öyle dalmışım ki onların varlığının farkına varmamışım. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam konuşmasına devam ederek sofrayı hazırlayın buyurdu. Etrafımızdaki peygamberler koşarak uzaklaştılar. Biraz sonra yemek yenecekti. Ben Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam ile oraya doğru aleyhissalatü vesselam Efendimiz önde, ben arkada yürürken Risale-i Nur okuduğumuzdan, talebe hizmetlerinden ve diğer hizmetlerimizden bahsediyordum. Bu arada sofranın başına geldik. Sofra daire şeklindeydi. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselamın oturduğu yerin hemen sağında Davud aleyhisselam ve ben vardım. Karşımdaki zatın kim olduğu zihnimi kurcalıyordu. Herhalde Yusuf aleyhisselam idi. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen bütün peygamberler sofrada hazır bulunuyordu. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin önünde bulunan iki tabakta salata vardı. Her neyse. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz diğer peygamberleri tanıtmaya başladı. Hemen yanındaki Davud aleyhisselamı överek tanıtmaya başladı. Bu arada sırtına hafif hafif vurarak Kur'an'daki bahislerinden de bahsediyordu. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam sözünü bitirir bitirmez ben Davud aleyhisselamın Risale-i Nur'da geçen kıssasını anlattım. Davud aleyhisselam isminin kıssasının risalelerde geçmesine pek memnun olmuş ve bu memnuniyetini diğer peygamberlere mimik hareketleriyle izhar ediyordu. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam diğer peygamberleri de bu şekilde tanıttı. Ben de her defasında onların kıssalarını Risale-i Nur'da geçen yerlerden naklettim. Hepsi bundan memnun oldu. Artık yemek nihayete erecekti. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, misafirin duası makbuldür. Yemek duasını sen yap buyurdu. Ben daha evvel ezberlemiş olduğum sözlerdeki duayı ve münacatın sonundaki duayı okudum.
Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız! Bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerinin asıllarını, menbalarını göster ve bizi makarı saltanatına celbet. Biz bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve tebid ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Ya Rabbi ve Ya Rabbes semavat vel aradin. Ya Halıkı ve Ya Halıkı kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle ve matlubumu bana musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a musahhar yap ve bana, ihvanıma imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa aleyhisselama denizi, Hazreti İbrahim aleyhisselama ateşi ve Hazreti Davud aleyhisselama dağı, demiri ve Hazreti Süleyman aleyhisselama cinni ve insi ve Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselama şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve beni ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mesut kıl. Amin, amin, amin. Bunun üzerine Efendimiz Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam, maşallah ne güzel ve ne cami bir dua, bu Bediüzzaman'ın duası, bir daha oku buyurdu. Ben tekrar okudum. Cenab-ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine maşallah ne güzel ve ne cami bir dua, bir daha oku buyurdu. Ben yine aşkla ve şevkle okudum. Bana 3 kez okuttular. Artık sofradan ayrılma zamanı gelmişti. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ayağa kalkmıştı. Ben de vedalaşmak üzere yanına yaklaştım. İçimden ben sizin yerinizi öğrendim. Artık sık sık buraya gelirim dedim. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Ya Resulallah, biz devamlı Risale-i Nur okuyoruz. Ben şimdi Nur talebelerinin yanına gidiyorum. Onlara ne diyeyim diye sordum. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mübarek parmağını havaya kaldırdı ki diğer peygamberler gözleriyle takip ediyorlardı. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah sizinle beraberdir buyurdu.
Sonra mübarek parmağını aşağıya diğer peygamberleri gösterecek şekilde indirdi ve bir daire çizdi. Arkadaşlarım da sizlerle beraberdir buyurdu. Sonra mübarek eliyle kendini işaret ederek ben de sizinle beraberim buyurdu. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz ciddileşmişti. Mübarek sesini yükselterek devam edin, devam edin, devam edin buyurarak bana son mesajını verdi. Efendimiz Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan ayrılmadan önce sıkıca sarıldım ve uyandığımda kendimi ayakta buldum.